Merhabalar. Bugünkü kanalımda kuşburnu marmelatı yapıyoruz. Kuşburnuyu öncelikle düdüklüde kaynattım. Bu şimdi kaynamış hali. Düdüklüde kaynamış hali. Düdüklüde kaynadıktan sonra yumuşak oldu ve so- daha sonra robota, mutfak robotuna koyuyorum. Mutfak robotunda mutfak robotunda çekiyorum. Çektikten sonra daha sonra böyle bu şekil bir kalın elekten geçiriyorum. Kalın süzgeç derler. Süzgeçten geçiriyorum. Ondan sonra tekrar ince süzgeçten geçiriyorum. Sonra daha sonra böyle daha incesinden geçiriyorum. İster tülbentten geçirin, ister elekten geçirin. Varsa ince eleğiniz. Ee, geçirdikten sonra artık e, daha sonra kaynatma aşamasında e, tekrar görüşürüz inşallah. İyi günler diliyorum herkese. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.